Evet sevgili 6. sınıf öğrencilerim, tekrardan merhaba. Bir önceki videomuzda kulak ve göz videosunu anlatmıştım. Şimdi dil, burun ve deri organlarımıza beraber bakacağız. Bakalım burun. Burun hem koklama hem de solunum sistemi organıdır. Burnun ön tarafı kıkırdaktan, arka tarafı kemikten oluşur. Burun boşluğu iki delikle dışarı, arka tarafı yutağa açılır. Burun boşluğu mukus salgılayan bir tabaka ile örtülüdür. Bu tabaka burun kıllarıyla kaplıdır. Mukus salgısı burnun nemli kalmasını sağlar. Salgı ve burun kılları soluk alma ile buruna giren toz ve mikropları tutar. Burnun içindeki kılcal damarlar ise solunan havayı ısıtır. Şimdi burnun boşluğunun üst kısmında sarı bölge, gözdeki sarı lekeyle karıştırmayalım lütfen. Sarı bölge bulunur. Koklama ile ilgili yapılar bu bölgede yer alır. Koku alınabilmesi için maddelerin kokularının gaz halinde olması gerekir. Sarı bölge şurada hemen. Koku yoğunluğu burundaki duyu hücreleri çabuk yorulur. Buruna sürekli aynı koku gelirse hissedilen koku zamanla azalır veya koku hiç hissedilmez. Buna koku yorgunluğu denir. Bu durumda burun ancak farklı bir kokuyu algılayabilir. Koku alma olayı nasıl gerçekleşiyor? Cisimlerden havaya karışan toz tanecikleri solunan hava ile burundan içeriye giriyor. Bu tanecikler mukus sıvısı içerisinde çözünür. Çözünen tanecikler sarı bölge içinde yer alan duyu almaçları tarafından algılanır ve sinirler aracılığıyla beyindeki koku alma merkezine iletilir ve bu şekilde de koku alma olayı gerçekleşir. Hemen şurada da sıralaması mevcut. Burun sağlığımızı korumak için almamız gereken tedbirlerden birisi de burnumuzu karıştırmamalıyız. Burun kıllarını kopartmamalıyız. Burun içine bir şey sokmamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddeleri koklamamalıyız. Burnumuz tıkanmışsa mutlaka temizlemeliyiz. Geldik masada kaplara eşit büyüklükte ve kütlelerde çiğ patates, elma ve soğan konulmuş. Ayşe burnunu kapatmış, Ali burnunu kapatmadan yiyeceklerin tadına bakmış. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Ali yiyeceklerin tadını daha iyi algılar çünkü Ali burnunu kapatmıyor. Tat ve koku alma arasındaki bir ilişki var mı? Evet, var. Koku alma hissi arttıkça tat alma hissi azalmaz, tat alma hissi de artar. O yüzden yanlış olanı soruyordu. C. Denizli şıkkına da bakalım. Ayşe'nin burnunu kapatması tatları algılamasını azaltmış. Evet, doğru.
Cevabımız Ceyhan. Burun sağlığımız ile ilgili aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Burun kıllarını zaman zaman koparmalıyız diyor. Hayır, tabii ki de koparmamalıyız demiştik. Burnumuzu karıştırmamalı, içine bir şey sokmamalıyız. Evet, doğru. Deterjan, kimyasal temizlik ürünleri ve benzeri içeriği konusunda bilgi sahibi olmadığımız maddeleri koklamamalıyız. Evet. Burnumuz tıkandığında temizlemeli, uzun süren tıkanıklara da doktora başvurmalıyız. Evet, doğru. Hangi şıkkımız yanlıştı? Adana. Burnumuzu koklama ile ilgili yapıların, yani almaçların bulunduğu yere nokta nokta denir. Yukarıda verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalı? Burunla ilgili olduğu için hangi duyu almaçları nerede bulunuyordu? Sarı bölgede. O yüzden Adana çıktım. Dil. Dil yiyip içtiğimiz besinlerin tatlarını almamızı sağlayan duyu organımızdır. Dil ayrıca çiğnemeye, yutmaya ve konuşmaya yardımcı olur. Yiyip içtiğimiz besinlerin tadını alabilmek için besinlerin tükürükte çözünmesi gerekir. Dilin üzerine tatları algılamayı sağlayan tat tomurcukları bulunur. Bakalım, dilimizin her bölgesi tüm tatları alır. Ancak dilimizin bazı bölgelerinde bazı tatları alan tat tomurcukları fazladır. Mesela burada ön taraftaki tatlı, hemen üstü tuzlu, hemen onun üstü ekşi, hemen arka tarafta acı. Şimdi tat alma olayı nasıl gerçekleşiyor? Tat tanecikleri tükürük sıvısı içinde çözünmesi gerekir dedik. Tat tanecikleri tükürük sıvısı içinde çözünür. Çözünen tanecikler tat tomurcuklarındaki duyu almaçlarını uyarır. Duyu almaçları aldıkları uyarıyı tat alma sinirlerine iletir. Tat alma sinirleri de beyindeki tat alma merkezine iletir ve tat alma olayı gerçekleşmiş olur bu şekilde. Koku alma ve tat alma duyuları arasında bir ilişki vardır demiştik. Koku ve tat alma duyuları ile beyine aktarılan uyarılar beyinde aynı merkez tarafından değerlendirilip yorumlanır. Bu nedenle kokusunu alamadığımız bir besinin tadını da alamayız. Grip veya nezle olduğumuz zamanlarda kokusunu alamadığımız besinlerden tat alamayız. Peki dil sağlığımızı korumak için almamız gereken tedbirler ne? Ağız temizliğine önem vermeliyiz. Çok soğuk ve çok sıcak yiyecekler yememeli ve içecekler içmemeliyiz. Dişlerimizi fırçalarken dilimizin üzerine dikkatlice arkadan öne doğru fırçalamalıyız. Ne olduğunu bilmediğimiz maddelerin tadına da bakmamalıyız. Bakalım hemen bir sorumuz var. Dilimizin her bölgesi tüm tatları alır. Ancak dilimizin bazı bölgelerinde belirli bir tat için özelleşmiş tat tomurcukları daha fazladır. Baktığımız zaman gösterilen yerde hangi tatları alan tat tomurcukları fazla bulunur? Bu ön taraf neydi? Tatlı. Peki arka taraf neydi? Acı. Bakalım üçgen tatlı olacak. Yuvarlak da acı olacak. Bakın hemen çıktı. Bu ikisini bildikten sonra bildiğiniz yerden gidin. Hemen burası ne? Tuzlu. Burası ne? Ekşi. O da Denizli şıkkımız olarak karşımıza geliyor.
Burun ve dil için hangileri ortaktır demiş. Baktığım zaman sıvı da çözülmüş maddeleri algılayabilme. Evet, ortak mı? Ortak. Tat tomurcukları bulunma. Bu hangisiydi? Dil için. Sinüs adı verilen boşluk bulundurma. Bu da burun içindi. Bunlar ortak değil. O yüzden yalnız Adana şıkkım olacak. Deriye bakalım. Vücudumuzun en büyük duyu organıdır. Vücudumuzun dışını tamamen kaplar. Cismin sert, yumuşak, sıcak, soğuk olması gibi özelliklerini derimizde hissederiz. Deri iki bölümde incelenir. Baktığım zaman üst deri melanin pigmenti yani renk pigmenti, alt deride kan damarları, yağ tabakası, ter bezi, kıl kökleri, duyu almaçları bulunur. Bu tablo önemli, soru geliyor. Şimdi üst deriye bakalım. Deriye rengini veren yapılar burada bulunur. Şurası bakın üst deri. Derinin alt bölümlerini dış etkilerden korur. Burada kan damarları ve sinirler bulunmaz. Üst kısım cansızdır. Dış etkenleri etkisiyle ölü hücreler aşınıp döküldükçe alttan yeri doldurulur. Şurası üst deri bakın. Şurası da alt deri. Şimdi bir de alt deriye bakalım. Kan damarları dedik. Kıl kasları, kıl kökü, duyu almaçları, yağ tabakası ve ter bezleri nerede bulunuyor? Alt deride. En alt kısımda yağ tabakası bulunuyor. En alt kısımda. Bu tabaka vücudumuzu darbelere koruyarak vücuttaki ısı kaybını önler. Ter bezleri ise terleme ile boşaltıma yardımcı oluyor. Şu şekilde bakın, burası alt deri, burası üst deri. Şimdi derimizde nasıl hissederiz? Alt derideki duyu almaçları sıcak, soğuk, basınç, sertlik, yumuşaklık gibi duyuları algılar. Bakın algıladı, bu uyartıcı. Duyu almaçları ile alınan duyular sinirler yoluyla beyne iletilir ve burada değerlendirip algılanır. Şu şekilde hemen sıralaması da mevcut. Peki deri sağlığımızı korumak için almamız gereken tedbirler var. Vücudumuzu temiz tutup sık sık banyo yapmalıyız. Derimizi ezilme, kesilme ve yanıklardan korumalıyız. Bol bol su içmeliyiz. Güneş altında fazla kalmamalıyız. Şimdi üst deride bulunan ve şekilde gösterilen gözeneklerle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Vücuda şekil verir demiş. Sıcaklık farkını algılar. Güneşin etkilerinden korur. Gaz alışverişine yardımcı olur. Hangisi olacak? Bakın üst deri olduğu için hemen düşünün. Tabii ki de Ceyhan şıkkı olacak. Güneşin etkilerinden korur. Bakalım çıkış. Yukarıdaki etkinliği yapan öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Duyu almaçları üst deride bulunur diyor. Duyu almaçları üst deride mi bulunurdu? Hayır, yanlış. Üst deride derinin rengini belirleyen hücreler vardır. Evet, üst deride melanin pigmenti vardı. O da doğru. O da hangisi olacak? Yıldız, yani Ceyhan şıkkı.
Tabloda verilenlerin hangisi alt deride bulunmaz? Şimdi ter bezleri alt deride, duyu almaçları alt deride, yağ bezleri alt deride ama renk veren hücreler alt deride değil üst deride bulunur. O yüzden Denizli. Duyu organların sağlığını korumak için alınması gereken bazı önlemler verilmiş. Buna göre duyu organlarının sağlığı ile ilgili verilen önlemlerin hangileri deri ile ilgilidir diyor. Bakalım, kimyasal maddeleri çalışırken eldiven kullanmalıyız. Evet, deri ile ilgili. Ağız temizliğine önem vermeliyiz. Ağız. Güneşin altında gereğinden fazla kalmamalıyız. Evet, deri ile ilgili. Çok şiddetli ve aşırı gürültünün olduğu ortamlardan kaçınmalıyız. Bu ne ile ilgiliydi? Kulakla ilgili. O yüzden 1 ve 3 deri ile ilgili. Yani Adana şıkkı. Duyu organları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Duyu organları tarafından alınan uyartılar duyu sinirleriyle beyne iletilir. Doğru mu? Doğru. Beyinden verilen emirler kaslara ve organlara sinirler ile iletilir. Doğru mu? Doğru. Görme duyu organı olan göz 3 tabakadan oluşur. Evet, 3 tabakadan oluşuyordu hatırlıyorsak. Derideki duyu almaçları sarı benekte bulunur. Sarı benekte mi bulunuyordu? Hayır, tabii ki de. O yüzden Denizli şıkkım karşıma çıkıyor. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Duyu organları böylece bitti. Diğer bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.